Ağlarım ben ağlayacağım. Senin acılarına nasıl dayanacağım?
Kar yağayı yağayı funduğunda.
Allah düşürsün seni bu benim kollarıma, Allah düşürsün seni Hasan'ım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Bugün e, Cumhuriyet'in yüzüncü yıllık etkinlikleri kapsamında biz de Karadenizliler olarak, Denizli Karadenizliler Derneği olarak on birinci Hamsi Şenliğimizi ve festivalimizi bu dönem yapmak istedik. Denizli'deki Karadeniz hemşehrilerimizin, Denizli'deki diğer yaşayan hemşehrilerimizi bir araya getirmek, kültürümüzü onlara aktarmak, onlarla buluşturmak, onlara Karadeniz'in sıcaklığını, samimiyetini yaşatmak için bir araya geldik. Dün başladı etkinliğimiz. Alanda yöresel ürünler standlarımız var. Bugün hamsi ikramımız, kuymak ikramlarımız var. Sanatçılarımız var. yedi gün sürecek bir etkinliğimiz var. Tabii ki Cumhuriyet'in kuruluşu, bu ülkeye kazanımları, o kazanımlarda ortaya emek koyanlara minnet duyuyoruz, saygı duyuyoruz. Onlara buradan şükran, rahmet ve minnet duygularımızı ifade ediyoruz. Bugün de bu alanda bu coşkuyu hep beraber, on binlerce insanla beraber yaşamaya çalışacağız. beş ton hamsimiz var. Ee, bunun belli bir kısmı protokole, diğeri vatandaşımıza dağıtılıyor. Bu sene ilk defa kuymak ikramı, mıhlama ikramında bulunduk. Yine e, diğer tarafta ücretli bir şekilde Karadeniz'in diğer ürünleri de e, insanlarımızın e, alımına sunulmuş durumda.
Ee, çok eğlenceli bir şölen. Yani güzel. Öyle.
Hamsi, evet.
Şölen çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Eğlenceli geçiyor. Akşam yine eğleneceğiz. Ekin Uzunlar gelecek. Çok güzel.
Şu an gezdik, oynadık, zıpladık. Şu an sıradayız, balık yiyeceğiz. O şekilde yani. Aynen güzel oluyor yani. Hafta sonu ailecek arkadaşlarla gelmek güzel yani.
Tabii. Dur dur durun durun. Şahane dokunmayın.